Görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Metro T V'nin konuğu oldu.
Ee, baba tarafından Kemaliye, Yukarı Fırat, ana tarafından hemşerim de burada Erol Bey, e, Darende Balaban Köyü'nde, yani Anadolu kökenli, Anadolu insanı. Hukuk Fakültesini bitirdi. Hukuk Fakültesinde sekiz yıl öğretim kadrosunda çalıştı. Hukuk doktoru. E, Vatan Partisi Genel Başkanı olana kadar altmış sekizden beri elli yıldır e, emek için, vatan için mücadelenin içinde, altmış sekiz Gençlik Hareketi'nin de genel başkanıydı.
Araştırmacı yazar Yüksel Mert'in sunduğu Mertçe Söyleşi programına katılan Perinçek, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Evet, geçmişte FETÖ Doğu Perinçek'e istişare ya da uzlaşı talebinde bulundu mu Mertçe?
Evet, <laughs> şey, bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. on üç kişilik bir heyet geldi. Yazarlar Vakfı adı altında. Bana şeyi önerdiler. Fethullah Gülen'le bir otelde buluşup efendim basına bir fotoğraf vermeyi, birlikte kahve içmeyi. Ben bunu reddettim. Evet tabii dedim.
Harikasın ya.
Ama ertesi gün bir telefon geldi.
Evet.
Binbaşı Erol Mütercimler, o zaman onların televizyonda çalışıyordu. beş milyon dolardan başlar dedi. Yani bugünün parasıyla otuz beş milyon Türk lirası. Yani siz dedi niye buluşmuyorsunuz? Bu dedi, bu buluşma beş milyon dolardan. Dedim kardeşim ya ben, ben beş milyon dolar değilsen beş milyar dolar getirsen Doğu Perinçek var karşında.
<laughs> Evet ya.
Yani böyle, böyle bir teklif yapmaktan utanmıyor musun? Evet.
Evet.
Yani ve Türkiye'nin önünde, çünkü bunu ben zabıtlara da geçirdim.
Müthiş.
Ergenekon davasında da söyledim. Anayasa Mahkemesi'ndeki davada da e, belirttim, zabıtlara geçirdim. Türkiye'nin Fethullah terör örgütüyle mücadeleye girdiği bir dönemde bin dokuz yüz doksan altı onunla fotoğraf çektirmek tabii büyük bir Türkiye'ye ihanet olur.